Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bir önceki derste bahsettiğim gibi listede gösterdiğimiz ürünü diğer tarafa, yani buy fragment'a, satın alma fragment'ına aktarma işine ve oradan satın alma işine. Şimdi onun için öncelikle navigasyon grafiğime geri döneceğim. Çünkü buradan buraya, yani list fragment'tan buy fragment'a bir şey aktarırken öncelikle bir argüman oluşturacağım ki buy fragment içerisinde oluşturacağım bu argümanı. List fragment'tan buraya bir aksiyon oluştururken onu benden istesin parametre olarak. Bunun için buy fragment'ı seçtikten sonra bir tane argüman ekliyorum. Burada direkt olarak product'ın ID'sini yollayabiliriz. Diğer tarafta tekrar çekmek için o ürünü. Product ID yazıp şu şekilde ya da şu şekilde, artık nasıl istiyorsanız bunu string olarak yollayabiliriz açıkçası. Product ID yazıyorum. Name'e, tipe de string yazıyorum ve add diyorum. Bunu yaptığımızda artık navigasyon grafiğimiz içerisinde bir tane de aksiyonumuz olmuş olacak. Nereye gitti bizim fragmentlar? Şu tarafa kaçmışlar herhalde. Onu bir şuradan zoom yapalım, görmeye çalışalım. Aynen. Şimdi burada artık şeyimiz oluştu diye düşünüyorum. Argümanımız oluştu diye düşünüyorum. Aynen, product ID string oluştu. O zaman adaptörümüz içine döndüğünde burada bize hata vermesi lazım. Aynen veriyor. Şimdi şöyle yaptığımızda bizden bir product ID isteyecek artık. Product ID'yi de vermek kolay. Direkt bu şekilde bunun içerisinde product ID eşittir product list nokta get deyip product'ın kendisini alabiliriz. Nokta dediğimizde product ID zaten string olarak çıkacaktır. Yani seçilen ürün neyse product ID'sini diğer tarafa, yani buy fragment'a bu şekilde aktarabiliriz. Peki buy fragment içinde bunu nasıl alacağız? Bir kere buy fragment içinde şu ana kadar hiçbir şey yapmamışız da. Burada buy fragment'ın şeylerini vesaire de yapmamız gerekiyor. Ne denir ona? View binding ile ilgili vesaire de hiçbir şey yapmamışız. Şu an için arguments.let kısmı da burada. Bunu bir silelim. Öncelikle şu şeyleri yapalım. View binding işlemlerini yapalım. Diğer taraftakinin aynı mantığıyla yapacağım. Hatta isterseniz direkt buradan kopyalayabilirsiniz. Şu şekilde. Yani fragment list binding yerine fragment by binding falan onu kullanacağız işte. Buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Fragment by binding diyorum bunun adına. On create view'da da buraya geleyim. Şunu kopyalayayım. Buraya geleyim.
Buradan aynen fragment by binding nokta diyerek bu işlemi tamamlayayım. Bir kere on create view işini halletmiş olduk. Hemen on view created'ı getiriyorum. On view created altında arguments nokta let diyerek argümanları alalım. Buraya gelen bir argümanı alalım. Buradan product ID'yi alabileceğiz. Product ID için bir tane değişken oluşturacağım. En yukarıda global olarak oluşturabilirim. Selected product ID diyorum. Bu bir string olacak. Boş bir string olarak initialize ediyorum. Buraya geldiğimde ise yani bu boş string'i eğer argument varsa selected product ID'yi by fragment arguments nokta from bundle it nokta dediğimde bakın product ID bana veriliyor. Böylelikle eğer bir argüman gelirse ki gelecek, product ID'yi bu şekilde almış oluyorum. Peki product ID'm var. Şimdi o ürünü nasıl alabilirim? Yani ID'den ürünü nasıl çekebilirim? Burada aslında dokümantasyonda bir görmüştük. Şimdi Fetching Products kısmında purchaseclient.instance.getProducts bize bütün ürünleri veriyor zaten şu an satışta olan. Ama alt tarafa gidecek olursak bakın mesela get products by product ID list. Yani bir liste vererek, ID'leri vererek spesifik ürünleri veya ürünü de çekebiliriz. Açıkçası bunu kullanacağız. Direkt bunu kopyalayabilirsiniz buradan ya da baştan da yazabilirsiniz, fark etmez. Bunun altında direkt şuraya yapıştırıyorum. Tabii bunları Alt Enter'la şey yapacağız. Ne denir ona, import etmemiz gerekecek. Product'ı da aynı şekilde AppMate'den import ediyorum. Generic Error'ı da aynı şekilde. Receive Data Listener'ı da aynı şekilde. Product ID list yerine de direkt list of diyeceğim. Ama tabii ki bizim listemizde sadece bir tane ürün olacak. O yüzden selected product ID demem yeterli olacaktır buraya. Yani burası karışık geliyorsa şöyle aslında tek satırda da yazabilirsiniz. Get products by product ID list. Bir tane ürünümü veriyorum liste içinde. Bu bana bir listener veriyor. Listener on succeeded de bana datayı dönüyor. Burada tabi dönülen data liste olarak dönülüyor da biz tek bir ürün çekeceğimiz için her zaman yani direkt şöyle data nokta first yapıp da şey yapabilirsiniz. Ürünü alabilirsiniz yani. Çünkü bunu aldıktan sonra işte şeyi göstereceğiz. Hani by fragment'ın yapısını hatırlayalım. Nerede by fragment? By fragment'ın içinde bir product name var hatırlarsanız. Bir de product description var. Bir de buy butonu var. Bu butonun şeyini değiştirmemişiz hiç, text'ini. Bunu bir bulalım nerede? Bunu hemen buy yapıyorum mesela. Ürünü alsın. Burada description olsun. Burada da ismi gözüksün.
Bu neymiş? By fragment product name text. Bu neymiş? By fragment description text. Şimdi burada da tabii ki aynı mantık var. Arka planda bu işlem gerçekleşecek. Sonrasında lifecycle scope nokta launch diyerek context'imizi belirtebiliriz istersek. Dispatchers nokta main diyeceğiz. Ve şuraya alacağız. Burada da binding nokta by fragment product name text nokta text eşittir product nokta, yine aynı mantık, product locals nokta first nokta product name. Bunu alacağım. Bunu kopyalıyorum. Hemen çünkü alt tarafına da by fragment description text. Bu da product description. Şu şekilde ürünün açıklamasını da gösterebilirim. Süper. Tabii ki bu bittikten sonra yine on view created'ın altındayım. Argümanların falan dışına çıktım artık. Şey de yapabilirim. İşte binding nokta by fragment button nokta set on click listener diyerek buraya tıklandığı takdirde neyi yapacağım, işte nasıl satın alma yapacağım vesaire. Onu da burada yapabilirim. Ama onu yapmadan önce bir deneyelim, ürünün detaylarını gösterebiliyor muyuz diğer tarafta diye. Eğer gösterebiliyorsak hemen satın alma işlemine geçeceğiz. Şunu açalım. Ürünlerimiz bir gelsin. Geldi işte, Shield geldi mesela, tıkladım. Hop, Shield, Very Special Shield buraya geldi. Buy butonum da burada. Diğerini de deneyelim. Health'a tıkladım. Health, Health Potion. Tabii ki bu arada bakın arka planda yazıları bırakmışız. Yani şurada nerede? Fragment by'da işte product name, product description falan yazıyor. Yani bunları silebilirsiniz. Çünkü ürünler SDK'den gelene kadar çirkin bir görüntü oluşuyor. Hani şu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama bunu yaptık. Şu an ürünler geliyor. Peki ürünleri nasıl satın alacağız? Yani bu binding.buyFragment by button altında ne yapacağız? Tabii ki yine dokümantasyona döneceğiz. Burada Making Purchases kısmı var. Aynı iOS'ta yaptığımız gibi Making Purchases kısmında da yapmamız gereken tek şey şu. Purchase Client.instance.purchase'ı çalıştırmak. Bizden bir activity istiyor. Purchase Request diye bir şey istiyor. Purchase Request içinde de hangi ürünü satın alacaksak onun ID'sini istiyor ve bu ürünün tipini istiyor. Yani consumable mı işte yoksa değil mi? Subscribe yapacağımız bir ürün mü, onu istiyor. Ve bunları veriyoruz. Cevap olarak da bize bir listener veriyor. Eğer success'se ne yapacağımızı soruyor. İşte error'sa ne yapacağımızı soruyor vesaire.
Burada bu işleri tamamen kendimiz yürütebiliriz yani. Peki hemen bunu bir deneyelim. Şuradan kopyalıyorum yine. Tabii ki baştan da yazabilirsiniz benim koduma bakarak ama kolay olsun diye kopyalayacağım ben. Purchase client nokta instance nokta purchase diyorum. Activity'm require activity. Purchase request zaten bir sınıf, alt enter'la alıyorum. Product type yine bir sınıf, direkt şu şekilde alıyorum. Bakalım tiplerine bu arada görmüş olalım ne varmış içinde. Consumable, non-consumable, subscription. Bizimki consumable. Bunu seçiyorum. Sample ID olarak da zaten selected product ID'm burada var. Şimdi listener'ımızı da alt enter ile import edelim. Purchase result info'muzu alt enter'la alalım. AppMate olarak import edelim. Başka ne var burada? On purchase response bilmem ne, burada bir hata veriyor bana. Şöyle yapabiliriz bu hatayı götürmek için. Hepsini silelim. Object bize ne hata veriyor? Implement members diyelim. Hepsini tekrar baştan import edelim. Aynen. Gördüğünüz gibi hata gitti. Eğer hata gelirse, yani error verirse burada print line error nokta error message'ı bir şey yapalım. Mesajı görelim. On query purchase response. Burada şu an için bir şey yapmamıza gerek yok. On success, işte success olursa ne yapacaksak, ne bileyim bir önceki sayfaya geç vesaire. Burada success purchase completed falan yazdıralım şimdilik. Ve satın almayı yapabiliyor muyuz? Onu görelim. Satın almayı yapabiliyorsak diğer tarafta satın aldığımız şeyleri görebiliyor muyuz? Onlara falan bakacağız. Ama daha oraya gelmedik. Önce bir satın alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Hemen çalıştırıyorum. Ve deneyelim bakalım. Tabii ki Logcat'i de bir yerden takip etsek iyi olur. Logcat'i de açayım. Logcat içerisinde de şu an bir şey print ettirmiyoruz da sadece satın almada bir hata verirse onu görelim diye açtım bunu. İşte Shield'ı almaya çalışalım mesela. Buy diyorum. Buy dediğimde benden bazı şeyleri sorması gerekiyor. Bakalım diyor ki item isn't available for purchase in your region. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle biz bunu şey yaptık, işte başka bir region'a mı açtık, ne yaptık, bakalım bir daha buradan açalım. Aynen, büyük ihtimalle tek bir ülkeye açtık ama işte test yaparken işte Türkiye'ye açmayı unuttuk. Hemen onu düzeltelim. Buraya gelelim. Application'ımızı seçelim. Öncelikle Products'a gidelim. Products kısmından mesela Shield var, işte Health var. Health'te galiba bir tek Google'a yapmıştık. Aynen, bir tek Google'a yapmışız. Next diyelim bakalım. Burada mesela Türkçesini eklememişiz bunun. İşte default language vesaire, burada Türkçesini de bir eklemeye çalışalım. Turkish diyelim.
Turkish'i de getirelim. Yine aynı şeyleri kullanabiliriz tabii ki. Aynı description'ları koyabiliriz ama başka şey de yapabilirsiniz isterseniz. İşte ne bileyim, başka açıklamaları, mesela sağlık iksiri vesaire gibi bir şey yazabilirsiniz buraya. Burada Türkiye için fiyat seçildiğinden emin olalım ki zaten seçilmiş olması lazım. Next diyelim. Bunları zaten vermiştik. Update product diyelim arkadaşlar. Ve update etmeye çalışalım. Ama update product deyince update etmiyor. Büyük ihtimalle yine bu Apple yüzünden. Hatırlarsanız bununla ilgili bir şey yapmıştık. Screenshot kullanmıştık. Yine aynı screenshot'ı koyuyorum. Update diyorum. Yani Apple'ı kullanmasak bile bir screenshot koymak gerekebiliyor maalesef. Apple'ı kullanıyorsanız da ürününüzün screenshot'ını koymanız yeterli. Yani ürünün gözüktüğü screenshot'ı koymanız yeterli. Şimdi bunu Google'a yolladık. Tabii ki Google'a düşmesi lazım. Yani burada şey kısmında çıkması lazım. Zaten çıkmıştı da bu arada. Yine Products'a girdiğimizde bunu görüyorduk. Ama şu anda tekrar update oldu diye düşünüyorum. Health'ı tekrar satın almayı deneyebiliriz şu anda. Direkt hatta buradan deneyelim. Buy diyelim. Bakalım geliyor mu? Bize hala vermiyor bunu. O zaman şöyle yapalım. Muhtemelen beni tester olarak görmüyor. Yani ne demek istiyorum? Hatırlarsanız buradan close testing'i açmıştık. Close testing'de bunu yayınlamıştık. Bu da çalıştı, yani release'imizi falan yaptı ama kendimizi de tester olarak eklememiz gerekiyor. Ve bu mailla zaten accounts kısmına da buradan giriş yapmanız gerekiyor diye anlatmıştım hatırlıyorsanız. Buradaki ayarlara girecek olursak, burada accounts kısmına gidecek olursak, nerede accounts kısmı? Accounts kısmına da giriş yaptım ben bununla. Ama şöyle bir durum var. Şimdi buraya normalde release edildiğinde bu maile, burada belirttiğiniz maile bir davetiye düşmesi gerekiyor ve o davetiyeyi kabul etmemiz gerekiyor bu telefondan ya da emülatörden. Şimdi öyle bir mail düşmedi bana ya da ben gözden kaçırdım. Çalışır diye düşünmüştüm ama çalışmadı. Büyük ihtimalle o davetiyeyi kabul etmemiz gerekiyor. Sizde de aynı durum olduysa şöyle yapabiliriz. Mesela join on web. Buradan invitation mailini kabul şey yapabiliyorsunuz, kopyalayabiliyorsunuz. Bunu kopyaladıktan sonra mesela buraya gelelim. Burada Google şey ne var? Google Chrome falan var mı? Var. Şuradan bir şey yapalım. No diyelim. Buraya bir yapıştıralım onu. Ve şöyle, nerede Google Chrome? Heh.
Şuraya arkadaşlar o invitation yani davetiye şeyini buraya yapıştıracağım. Bu da bakın benim o maille yine hani davetiye yolladığım maille şu şekilde buraya şey açmamı isteyecek. Ne denir ona, giriş yapmamı isteyecek. O yüzden bir girişimi yapıyorum. Şöyle yapayım. Next diyeyim. Parolamı gireceğim arkadaşlar ve tekrar devam ettireceğim videoyu. Evet, bakın girişimi yaptım. İşte bu şekilde bana sorması gerekiyor. İşte Atıl Samancıoğlu sizi buraya davet etti. Kabul ediyor musunuz tester olarak falan diye. Kabul ediyorum demem lazım. Become a tester demem lazım. Hemen bizim için buraya geliyor. Şimdi bir kere buradan arkadaşlar download it on Google Play dediğimizde bir kere bu yüklediğimiz şeyin, ne denir ona, ürünün Google Play'den indirebiliyor. Yani hakikaten close testing'de developer olmayan birine de bunu yollayıp veya işte ekibinizden birine de bu şekilde test ettirebilirsiniz. Ama zaten biz şu anda bunu Google Play'den indirmemize gerek yok. Çünkü buradan çalıştırıp yükleyebiliyoruz. Ama artık bu hesap tester olmayı kabul ettiği için bu biraz önce yaşadığımız problemin artık buradan gitmesi gerekiyor. Yani Shield'a tıkladım. Shield'ı da deneyelim, Health'ı da deneyelim. Birinde Türkçeyi eklemedik falan ama fark etmez, deneyelim. Shield'a buy diyelim mesela. Bakın artık alabiliyoruz. Demek ki Türkçe ekleyip eklememekle de ilgisi yokmuş. Tester olmayı kabul etmediğimiz için bu problem karşımıza çıkmış. En azından çözmüş olduk. Şimdi bakın burada birkaç tane seçenek de var. Bu Google Play API'leriyle gelen. Mesela Test Card Always Approves. Yani bununla satın alırsanız satın alıyor. Test Card Always Declines. Yani eğer mesela adamın kredi kartı geçerli değil. O zaman ne olacağını falan da görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz yani. Veya Slow Test Card işte onaylıyor ama birkaç dakika bekletip onaylıyor gibi gibi. Normal yani onaylayanını seçiyorum ben arkadaşlar. One Tap Buy'a tıklıyorum. Bakalım proses ediliyor. Payment successful geldi. Ve işte yok play points bilmem ne istiyor musunuz falan diyor. Not now diyorum. Ve şu anda satın almanın tamamlanmış olması gerekiyor. Dönelim bakalım loglara. Loglarda bir şeyimiz çıktı mı? Şu anda burada success falan filan yazısını göremiyorum. Ya da bilmiyorum yazdıramadık mı, ne yaptık falan veya on success çağrıldı mı bilmiyorum. Ama sonuçta biz bu satın almayı yaptık. Tabii ki şuradan teyit edebiliriz. AppMate'e girebiliriz. AppMate'te Transactions kısmına girebiliriz. Ve bakın Transaction'a düştü. 100 liralık Google'dan bir alışveriş yapıldığı geldi. Buradan teyit ettik. Geldi. Demek ki satın almayı düzgün bir şekilde yapabilmişiz. Diğer bir teyit etme tarafı şu olacak. Burada hatırlarsanız satın alınan ürünleri de alt tarafta gösterelim demiştik. Satın alınan ürünleri de göstermek için zaten şimdi hemen o fonksiyonları da yazacağız. Satın aldığımız ürünü burada gösterebiliyor muyuz? Ona bakacağız hep beraber.